Marcher sur les chemins de roses, il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Vay canına, bu inanılmaz. Kapıdan geçer geçmez birer deve dönüştü. Küçük Prens!
Asayı hemen bana ver.
Oyun mu? Ha, bu durumda lütfen beni bağışlayın.
İyi ama neyin kazananı?
En basit askerden en güçlü adama kadar Ludoka oyununda yer alan herkes gün batımını izlemenin vereceği bu eşsiz benzersiz muhteşem duyguyu yaşamak ister.
Biz kaplanımızın kaybolduğunu düşünüyoruz. Evet, biri kaplanımızı aldı.
Bizi hile yapmakla suçlamıyorsun değil mi?
İstersen takımından bazı oyuncular bugün oyun oynanmamasını tercih ederdi diyelim. Bu daha doğru olur.
Kiminle konuştuğunuzu unutuyorsunuz. Kaçınız hayatınızı ona borçlusunuz hatırlasanıza.
Bize savaş ilan etti. Artık kaplanı arayacak zamanımız yok.
Seni sersem yılan. Neden her şeye zarar veriyorsun? Azuritler ve Agateler huzur içinde yaşıyorlardı.
İşte Baridar Kalesi karşımızda. O aşılması olanaksız efsanevi Azurit Kalesi'dir.
Öyle mi? Bana pek etkileyici gelmedi.
Sizi temin ederim burada güvende olacaksınız. Bu kale benzersiz bir sığınaktır. İleri marş!
İşte yine oldu. Yaklaşınca bu kale de değişti. Anlayamıyorum. Kale nasıl birden büyür?
Sana söylemiştim. Bu gezegen devasa bir oyun tahtasına benziyor. Ve her bölge farklı bir dünyayı temsil ediyor. Dışarıdan baktığında onun gerçek boyutlarını algılayamıyorsun.
Umarım bunun biraz karmaşık olduğunu sen de kabul ediyorsundur.
Küçük Prens, savaşmalarına izin vermeyeceksin öyle değil mi?
Ne yapabileceğimi bilmiyorum Tilki.
Senin aklına her zaman iyi bir fikir gelir. Eğer kısa bir süre içinde bir şey bulamazsan birbirlerine karşı savaşacaklar. Bir şey bulamadın mı? Hala bulamadın mı?
Agatelerin kaplanını kimin aldığını bulmamız gerek.
Elbette. Bu neden benim aklıma gelmedi ki? Çok kolay. Bu kalenin içi azuritlerle dolu. Tek yapmamız gereken hepsine tek tek sormak ve suçlunun yaptığını itiraf etmesini umut etmek.
Sanırım herkese sormamıza gerek kalmayacak.
Durun! Siz surları kontrol edin. Siz de evleri.
Senin kadar iyi olabilmek için çok çalışmak gerekir, öyle değil mi?
Dürüst olmam gerekirse küçük prens, ailemizdeki en iyi ok ustası Turkuaz'dır. Benim kendimi bir okçu olarak kanıtlama fırsatım hiç olmadı. Oysa gerçek bir yıldız.
Azuritlerin kız kardeşini eleştirmesine tanık olmak senin için zor olmalı. Oysa Turkuaz savaşta onlar için kahramanca çarpıştı, değil mi? Evet, bunun için nedenlerin olduğunu biliyorum. Ama yanıldıklarını kanıtlamak için hayatını riske atmaya değer mi?
Üzgünüm ama neden bahsettiğini anlamıyorum.
Birlikte iyi bir çözüm bulabileceğimize inanıyorum.
Ben sadece halkımın Turkuaz'ın bir zamanlar ne kadar büyük bir savaşçı olduğunu hatırlamasını istedim.
Tamam, kaplanını da bu yüzden mi aldın yoksa?
Hayır, neden böyle bir şey söyledin?
Köyde tek bir insan bile yok. Hepsi gitmiş.
Vom, ne yaptığını bildiğinden emin misin?
Ne? Yoksa benim bu savaşı kazanamayacağımı mı düşünüyorsun ha?
Hayır, hiç de bile. Ama savaşmamak için iyi nedenlerimiz vardı.
Artık yok. Şimdi beni dinle Snow. Komutan benim. Benim dediğim olacak. Anlaşıldı mı ha?
Köy terk edilmiş komutanım.
<laughs> Biliyordum. Marin koca bir korkak bizden kaçtı.
Strateji iyidir. Marin askerleriyle birlikte yıkılması neredeyse imkansız olan Bridal Kalesi'ne gitmiş olmalı.
Neredeyse mi? Bu onun yakabileceği anlamına geliyor. Ben de birazdan tam olarak bunu yapacağım.
Ama Fom...
Hı? Bizi hemen oraya götür. İleri marş!
Söyler misin Safira? Agatelerin kaplanını sen mi aldın?
Bunu neden soruyorsun?
Bu sabah Tilki ile birlikte Ludoka oyun sahasında dolaşıyorduk.
Bu da ne?
Kaplanınkilerin yanında bir çift ayak izi daha gördüm.
Ne? Bunu sen mi yaptın?
Turkuaz, ben bunu sadece...
Safira, bana yardım etmek istemeni anlayışla karşılıyorum ama beni gerçekten mutlu etmek istiyorsan Agatelerin kaplanını geri ver. Bir savaşa daha katlanamam. Nedeni ne olursa olsun.
Tamam. Eğer istediğin buysa...
Ha!
Topçular! Ateş!
Nişan al! Ateş!
Bunu durdurmalıyız. Hem de hemen.
Evet ama nasıl? Bizi dinlemezler ki.
Nişan al! Ateş!
Biliyorsun Fon, Claude savaş boyunca birkaç kez bu kaleyi almayı denedi ama hiç başarılı olamadı.
Kesinlikle bu senin Cloud'dan daha iyi olduğunu kanıtlaman için harika fırsat.
Biliyorum ama ben başaracağım. Ve ondan sonra hiç kimse otoritemi sorgulayamayacak.
Baş üstüne komutanım.
<laughs> Bir gezegene zarar vermek için iyi bir savaş gibisi yoktur. Oh. <laughs>
Ah!
Oh.
Hey! Küçük Prens! Küçük Prens! İmdat!
Safira. Bütün bunları Turkuaz için yaptığına gerçekten inanıyor musun? Derinlerde bir yerde kanıtlamak istediğim bir şeyler olduğunu hissediyorum. Tüm hayatın kız kardeşinin gölgesi altında geçti. Büyük asker Turkuaz, halkının kahramanı. Şimdi ise ünlü olma sırası sende. Ne yapılması gerektiğini iyi biliyorsun.
Ne? Tilki.
Safira nerede?
Tilki, sen iyi misin?
Ne? Evet, sanırım iyiyim. Yılan buradaydı da onu Safira'yla konuşurken gördüm Küçük Prens.
Ah, olamaz.
Çabuk, onu bulmamız gerekiyor.
Anlamıyorum. Safira her şeyi itiraf etti ve kaplanı geri getireceğine söz verdi. Yılan ona ne söylemiş olabilir ki?
Belki de Safira'nın bu davranışının ardında başka nedenler vardır. Kendine bile itiraf edemediği neden. Bu yüzden yılan onu etkilemeyi başarmış olmalı.
Ah, onun adına sizden özür diliyorum.
Turkuaz, bana yaptığınız büyük savaştan bahsedebilir misin? Seni bir kahraman yapan savaştan.
Evet, savaş Rivazal'daydı. Tek başıma koca bir Agate taburunu haklamıştım. Dağlara saklanmış ve onları gafil avlamıştım.
Teşekkür ederim Turkuaz. Şimdi gidip Marine'e yardım etmelisin. Biz de Tilki ile Safira'yı arayacağız. Sanırım nerede olduğunu biliyorum. Safira muhtemelen kız kardeşini taklit edecek. Eğer yanılmıyorsam onu burada, dağlarda bulabiliriz.
Umarım geç kalmamışızdır. Kim bilir Safira şu anda ne yapıyordur? Ha?
En azından doğru yolda olduğumuzu biliyoruz.
Gitti mi?
Ne yazık ki hayır.
Topçular ateş! Ne? Olamaz. Hayır.
Bu kaleyi asla ele geçiremezsiniz.
Yapabildiğinin en iyisi bu mu?
Hayır! Artık yeter!
Teşekkür ederim Tilki. Sıra sende seni çirkin şey. Ha? A. Hı. Hı. Ya. Ha? Ha?
Küçük Prens! Dikkatli ol lütfen!
Ha? Ha? Ha?
Ah, Küçük Prens!
Nişan al, ateş!
Marin!
Ateş!
Marin! Marin, kaplanı kimin aldığını biliyorum.
Ha, demek sonunda itiraf etmeye karar verdin.
Hayır, yanılıyorsun. Ben almadım. Kaplanı ben almadım Marin ama kimin yaptığını biliyorum.
Hı?
Nişan al! Ateş!
Oh, Turkuaz. Turkuaz, sevgili dostum.
Olamaz. Küçük Prens! Küçük Prens!
Hey sen! Sakın arkadaşıma dokunma. Hı? Ya.
Vay canına. Teşekkür ederim Küçük Prens. Çok az kalmıştı. Biraz daha zamanım olsaydı o canavarın hakkından gelecektim.
<laughs> Evet, cesur bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Tekrar teşekkür ederim güzel kuşum. Şimdi de Safira'yı bulabilmem için senin keskin gözlerine ihtiyacım var.
Ateş!
Safira!
Hayır!
Ah! Beni rahat bırak küçük prens. Azuritler sonunda benim olağanüstü okçuluk yeteneklerimi fark edecek. Git buradan.
Halkının gerçekten seni bu şekilde hatırlamasını mı istiyorsun Safira? Seni gezegeninize en çok zarar veren kişi olarak mı hatırlasınlar?
Lütfen Turkuaz, biraz daha dayan. Seni iyileştireceğiz.
Oh.
Sadakatinden bir an olsun bile şüphe etmemem gerekiyordu.
Ah, seni affediyorum Marin. Agatelerin kaplanını alan kız kardeşim Safira'ydı.
Hı?
Kız kardeşini ne kadar takdir ettiğini biliyoruz.
Evet ama ben...
Belki de onu biraz kıskanmışsındır ha?
Turkuaz Ludoka'da başarısız olsa bile herkes onu takdir ediyor. Peki ya ben? Bense sadece onun küçük kız kardeşiyim. Üstelik de kötü bir kız kardeş. Kıskanç ve bencil bir kız kardeş. <laughs>
Safira, halkın tarafından sevilmek için kız kardeşinin yaptıklarını yapman gerekmiyor. Bunu sen de biliyorsun. Öyle değil mi? Kız kardeşin Turkuaz'la birbirinize çok benzediğiniz doğru. Ama bir o kadar da farklısınız. İkiniz de farklı güçlere ve zayıflıklara sahipsiniz.
Gerçekten mi? Sence ben hangi konuda güçlüyüm?
Bence sen bu gezegenin görüp görebileceği en iyi Ludoka oyuncusu olabilirsin.
Ve bu oyunda çok iyi olduğun için de Turkuaz'a yardım edebilir ve takımının kazanma şansını artırabilirsin. Azuritler böyle bir zaferi takdir edeceklerdir.
Evet, bu çok doğru. Haklısın küçük prens.
Söyle, kaplanı nereye sakladın Safira?
Ah, buradan uzak bir yere ama ordu daha fazla dayanamaz.
Sanırım bu sorunu çözebilirim. Evet.
Ah, bu da ne böyle?
Bu kuyu seni istediğin yere götürebilir.
Ah, emin misiniz?
Önden sen Safira.
İşte gidiyoruz.
Dayan küçük dostum.
Oh, çok yaklaştın. Turkuaz vuruldu. O olmadan Azuritlerin en ufak şansı yok.
Fom! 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 Dur!
Bu küçük prens, Safira da orada. Kapları geri getiriyorlar.
Ha?
Ateşi kesin!
Kaplanınızı geri getirdik. Artık savaşmanız için bir neden yok.
Tabii halkına taviz vermeyen büyük bir lider olduğunu kanıtlamak dışında.
Orada neler oluyor?
Oh.
Ateşi kesin!
Bu savaşı kaybetmiş olabilirim ama yakında intikamımı alacağım. Aramızdaki savaş henüz sona ermedi küçük prens.
Savaş sona erdi.
Savaş sona erdi. Savaş sona erdi.
Lütfen beni affet. Bizden büyüklerin gölgesi altında yaşamaktan çok sıkılmıştım. Bu yüzden...
Bu konuda yalnız değilsin. Barışın bir daha bozulmaması için elimizden geleni yapacağımız konusunda bana söz ver.
Söz veriyorum.
Harika!
Evet, harika bir hamle.
Evet. Ha? Dikkatli ol.
Evet.
Aha, evet.
Harikaydın kardeşim.
Çok iyiydin Safira.
Harikaydın.
Bravo. Biz kazandık. Biz kazandık. Hey!
Gerçekten harikaydın.
Çok iyi Safira.
Harika.
Biz kazandık. Bunu görüyor musun kardeşim?
Ah evet, tebrik ederim. Safira, sen muhteşem bir oyuncusun.
Oyun gerçekten de inanılmazdı. Çok iyiydin Safira. Azuritler senin sayende sonunda zafer kazandı.
Sen olmadan bunu başaramazdım küçük prens.
Tebrikler, güzel bir oyundu.
Teşekkür ederim Fom.
Pekala takım, hadi gidelim. Bir sonraki Sirius'te görüşürüz Marin.
Ne? Oyun bitti mi? Rövanş olmayacak mı? Ben de oynamak istiyordum.
Gerçekten mi? Hangi pozisyonda oynamak istiyordun?
Kaplan pozisyonunda tabii ki. Aslında o kadar da büyük sayılmaz. Benden biraz büyük olabilir. 1 ya da 2 santim kadar.
<laughs>
Vay canına. Bu bütün evrendeki en güzel gün batımı olmalı.
Ama Küçük Prens nerede? Bütün gösteriyi kaçıracak.
Muhtemelen şu anda bize bir sürpriz hazırlıyordur. Şuraya bakın. İşte orada.
Pom, dağın yamacına gün batımını izlemek için yeni platformlar inşa etmeyi düşünüyorum. Ne dersin?
Evet, bu harika bir fikir. Böylece hepimiz gün batımını izleyebiliriz, öyle değil mi?
Bu bir daha Ludoka oynamayacağımız anlamına mı geliyor?
Hı?
Üstelik tam da kazanmaya başlamıştık.
Hayır, oyun oynamaya devam edebilirsiniz. Ama sadece eğlenmek için. Ne de olsa önemli olan kazanmak değil, oyundan keyif almak ve hep birlikte zaman geçirmektir. Bu kazanmaktan daha eğlencelidir.
Evet, çok doğru. Ne yazık ki bunu unutmuştuk, öyle değil mi?
Mektubumu hemen bitirmek zorundayım. Çünkü tilki benimle oyun oynamak istiyor. Sana tatlı rüyalar dilemek istiyorum sevgili gülüm. Umarım yakında gün batımını birlikte izleyebiliriz. O zamana kadar mutlu kal.
Aa, yeşil çayırlar üstünde gün batımını izlemeyi ne kadar çok isterdim. Kim bilir? Belki küçük prens eve döndüğünde beni gün batımını izlemeye götürür. Sana da tatlı rüyalar sevgili prensim.